Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 10. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bilgi Sarmalı 10. sınıf matematik soru bankasından kullanıyoruz. İkinci derece denklemler ünitesindeyiz. Test 12, ünite test 3. Ünite testleri tekrar testleridir diyor. Hemen hatırlatmalarla, çözümlerle devam ediyoruz. Denkleminin kökleri M1 ve M2. Buna göre kökler. Şimdi başka kökten bahsediyor. Onun kökleri de bunun köklerini takla atmış haliymiş. Şimdi dikkat et. M1 ve M2 bunun kökleri ise M1 ve M2 kökler toplamı eksi B bölü A'dan 2. Kökler çarpımı yani M1 ile M2'nin çarpımı C bölü A'dan eksi 4. Yeni denklem kuracağım. Bunun kökler toplamı. Kökleri ne? 1 bölü M1 artı 1 bölü M2. Kökler çarpımı da 1 bölü M1 çarpı 1 bölü M2. İnşallah ses size gelmiyordur. Devamlı ses çıkaran komşularımız devam ediyor ses çıkarmaya. Şimdi payda eşitlersen M1 artı M2 bölü M1 çarpı M2. M1 artı M2 2'dir. Bu kökler çarpımı eksi 4. Yani eksi 1 bölü 2 yeni kökler toplamı. Şimdi bunları çarptığımda 1 bölü M1 çarpı M2. M1 çarpı M2 eksi 4'tü zaten. Eksi 1 bölü 4'te yeni denklemin kökler çarpımı. Kökler toplamı ve kökler çarpımı bilinmeyen denklem nasıl yazılır? X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir 0 denkleminde. X kare kökler toplamı eksi 1 bölü 2. Önünde de eksi var. Artı 1 bölü 2. X ne çarp? Artı x bölü 2. Kökler çarpımı eksi 1 bölü 4 eşittir 0. Şıklarda böyle de verebilir ama kendi tercihidir. Payda da istememiş bir şey. 4 ile genişletirim. 4x kare artı 2x eksi 1 eşittir 0. Şıklar çok benziyor. Elemeli git. 1 Adana. Köklü bir ifade gördün mü çakallık arayacaksın ve köklüyü yalnız bırakacaksın. Bu ilk hatırlatma. Karşıya at, yani 3 kök x yalnız kalsın, x artı 2. İkinci dereceden pardon köklü bir ifadenin içerisi, bunu yaz kenara her zaman, derecesi çift ise sıfıra eşit veya büyüktür. Çünkü gerçel sayılarda bir çözüm yapıyorsun. Bunu not ettim. Yani x sıfırdan küçük olamaz. Şimdi geldim iki tarafın karesini alırım. 3'ün karesi 9. Kök x'in karesi x çarptım mı 9x. Birincinin karesi birincinin ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bunu karşıya at. X kare eksi 5x artı 4. Bunun çarpanları x eksi 1 çarpı x eksi 4'tür. Yani x 1 ve 4 olabilir. Sıfırdan da büyük sağlamasını da yaptım. Yani çözüm kümesi ne olur? 1 ve 4 olmak üzere 2 elemanlı olur. 2 Bursa. Görüyorum artık direkt. 3x eksi 1 çarpanı hem burada hem burada ortak. Yani 3x eksi 1 çarpanı aldığım zaman ortakları sil. Arada artı olduğu için bununla bunu topla. Ne olacak? 2x eksi 1 eşittir 0. Bunu defalarca yaptığımız için artık hızlan. Burada x değeri 1 bölü 3. Burada x değeri 1 bölü 2. Bunların toplamını istiyor. Topladığın zaman da payda eşitleyince 5 bölü 6'yı bulursun. 3 Edirne.
ABCD karesinde diyor. AB böyleymiş, AD böyleymiş. Buna göre çevre nedir? Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Yani m kare eksi 5 dediğim AB kenarıyla 4m dediğim AD kenarı birbirine eşit. Karşıya at. M kare eksi 4m eksi 5 eşittir 0. Şimdi bunun çarpanları m eksi 5 çarpı m artı 1'dir. Eşittir 0. M buradan 5, m buradan eksi 1 gelir. Ama eksi 1 olmaz. Çünkü buraya yazdım eksi 4 diye bir uzunluk geliyor. Olmaz. M 5'miş. İster burada ister burada yerine yaz, fark etmeyecek. Burada yazalım. 5'in karesi 25. 5 çıktı mı 20. Karenin bir kenarı 20 ise 4 kenarının toplamı çevreyi verir. Yani 80 olur. 4 Denizli. Yakınlaşalım. İşte soru kökünün önemi burada diğer sorularda da olduğu gibi ortaya çıkıyor. Gerçel sayılar olmak üzere. Gerçel demeseydi soru kökü başkaydı. Yani bu gerçel, B gerçel, C gerçel. Katsayıları gerçel olan bir polinomun bir kökü karmaşık bir sayıysa diğer kökü de onun eşleniğidir. Eşlenik neydi? A artı B'nin eşleniği A eksi B'i gibi. O zaman kökler bunlar. Kökler toplamı diyelim. Nedir? Bunları topladım, eksi 2'yi artı 2'yi götürür. 6. Kökler çarpımı birincinin karesi 9. Eksi ikincinin karesi 4 i kare. İ kare eksi 1 bunu artıya çevirir. 13 çıkar. Tamam. C'yi soruyor. C nedir? Kökler çarpımı C bölü 1'den C'dir. Kökler çarpımını zaten 13 olarak bulmadık. 5 Bursa. Taktiğini verdi, kaçırırsan ayıp ama ince bir noktası da var. O da terse düşürebilir. Onu da söyleyeyim. Biz ne demiştik? Sallıyorum. İ üzeri 81, i üzeri 82, i üzeri 83, artı i üzeri 84, i üzeri 85 diyelim. Her 4 tanesinin sonucu 0. Birbirini götürür. İlla belirli dörtlü olmasına gerek yok. Peş peşe bu dörtlüdür. Her dörtlü. Şimdi i üzeri 1. Şu kenarda kalsın. Her 4 tane gidiyor. Ben düşünürüm ki 2021'e kadar, birden 2021'e gelene kadar kaç tane dörtlü var? Kaç tane? 500 tane dörtlü var. 500 tane dörtlü, 2000 kaldı sonuncusu. Yani bu kaldı. Bunların hepsi i üzeri 2000'e kadar götürdü 0. Toplama bir etkisi yok. Bu 1. Artı i üzeri 2021'de de biz ne yapıyorduk? Çok kalın oldu kalem. İ üzeri 4'e bölü 4'e bölümden kalanı yapıyorduk. 4'e bölümünde de artık bunu biz son iki basamağa bakılır. 21'i 4'e böl. 4 kere 5 20, kalan 1. 1 artı i üzeri 1 de i'dir. 1 artı i'ye döndü olay. 6 Denizli. 7. Falan fiş mekan denklemi ikinci dereceden bir bilinmeyen bir denklem olduğuna göre denklemin kökler toplamı. Şimdi bunun kuvveti 2 olursa m yerine 2 verelim. 2 kere 2 4, 2 kere 3 oldu. Allah, bunun ikinci dereceden olmuyor. Çok büyüyor. Mesela bunu 2 yapmak için 1 versem. M'yi 2 kere 1'den Allah Allah bu da 3 oluyor. Kuvvet 3'ü geçiyor. Bu ne olacak? Bunun sonu ne olacak baba?
Ama M verirse, 1 verirse işte böyle bir çakallık var. M ver, x yerine, pardon, M yerine 1 verirsen bu 2 oluyor. Bu 1 güzel. Bu 3 oluyor. Olmaması lazım. M yerine 1 verince zaten bu yok oluyor. Tamam. Bak amacı o. Çakallığı o. M yerine 1 ver. Düzenini görelim. 1 verdim mi 0 ne yaparsa yap çıktı. 0. M verdim mi kuvvet 2 oluyor. Önüne 1 verdim mi eksi 2. Yani eksi 2 x kare. 1 ver. 1 1 daha 2 artı 2x artı 2 eşittir. Kökler toplamı eksi b bölü a. Eksi b bölü a 1'e götürür beni. Yani 7 Denizli. <clears throat> Biraz uzaklaşalım, o kadar girmeye gerek yok. Denkleminin simetrik reel iki kökü vardır. Buna göre m nedir? Yani simetrik iki reel kökü şöyle düşünebilirsin basit bir mantıkla. Eksi 2 artı 2. Sallıyorum. Eksi 5 artı 5 gibi. Yani o zaman ne olacak? Kökler çarpımı sıfırdan küçük olacak. C bölü A. 2m eksi 1 bölü 1'den 0 olacak. M eşittir 1 bölü 2. Şimdi uyanık olmak lazım. M 1 bölü 2 de 1 bölü 2 yarım demektir. Burada yarımdan küçük olan 3 tane değer var. Ne olacak? Simetrik iki kökün toplamı ne oluyor? 0. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 4 eksi m kare 0 olacak. M kare 4. M ya eksi 2 ya da a artı 2 olacak. Zaten diğer şıklar gitti. 1 bölü 2'den küçük değildir 2. Onu da eledim. Ne çıktı? Eksi 2. 8 Adana. Denkleminin birer kökleri ortak dediği anda denklemlere eşitle. Diğer kökleri de çıkacaktır. X kare eksi ax artı 4. Yani 0 bir şey 0 eşitse diğeri de 0 eşitse birbirine eşittir mantığıyla gider bu. Bunlar gider. Bunu bu tarafa at, bunu bu tarafa at. 4 eksi a eşittir ax eksi 4x. 4 eksi parantezinde diyelim a eksi 4. X parantezinde a eksi 4. A eksi 4'ler gider. X 1 deme sakın. Şıklarda Allah'tan yok. Eksi 1'dir. 9 Ceyhan. Bununla ilgili bir soru tanımlamaları yaparken de işlemiştik. Yani normal ders anlatımında da. 3b kare eşittir 0. Zaten göreceksin. Bak bunu çarpanları A'ya A. Öyle iki çarpan vereceğim ki çarpımları 3b kareyi toplamları eksi 4b'yi versin. A yan taraftan gelecek. Ne olacak? Eksi 3b ile eksi b. Tamam. Çarpanlar düz yazılır. A eksi 3b çarpı A artı B. Pardon, A eksi B. Şöyle eşittir 0. Yani buradan ya A 3B gelecek ya eşittir B gelecek. Şimdi AB birbirine eşitse bu oran 1 olabilir. Ya da A yerine 3B yazabilirim. 3B'nin B oranı 3. İkisinden biri olacak. Onun için olabilir demiş zaten. 3 var. 10 Ceyhan.
Denkleminin kökleri x1 ve x2 ise x1'in karesi artı 4x2 nedir? De x1 bir kök mü? Kök. O zaman yerine yaz, sağlar. X1'in karesi eksi 4x1 artı 5 eşittir 0. Şu iki kardeşi buraya atalım. X1'in karesi eşittir 4x1 eksi 5. Bak x1'in karesi 4x1 eksi 5'miş. Yanında da 4x2 var. Onu da geleyim şuraya yazayım. Hadi 4x2. Baba kökler toplamı pratik ol. 4. 4 katı 16. 5'ini çıkar. 11 artık deneme tarzı gidiyoruz. 11 Bursa. Burada da işi uzatmış. Yani zor bir tarafı yok bunun. Şimdi x üzeri 4'ü ben şöyle düşünebilir miyim? Üslü sayı bilgimden çıkıyorum yola. Hadi şöyle yapalım. Artı 7x. Şunu karşıya at. Ne olacak? X kare dediğim değer x eksi 4'müş. Yani şunun yerine x eksi 4 yazabilirim. Karesi artı 7 x'e getirdim. X eksi 4'ün karesi birincinin karesi birincinin ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi artı 7x. Şimdi x kareli istemiyor. Tek dereceye indirelim. X kare yerine yine x eksi 4. Şunun yerine x eksi 4 yazayım. Eksi 8x artı 7x daha eksi x artı 16. Bu bunu götürecek. 16'dan 4'ü çıkardı mı da 12 senin aranılan değerin olur. 12 Denizli. Denkleminin iki farklı gerçel kökü olduğuna göre A hangisi olabilir? İki farklı. Hani 7'yi de şöyle yapalım artık. Karşıya atalım. Eksi 7 olmuş gibi olsun baba. Eşittir 0. Birbirine farklı iki gerçel kökü olduğuna göre delta sıfırdan büyük olacak. Şimdi o zaman B kare. Karesini alacağın için şu öndeki eksinin önemi yok. Bunun karesini alabilirsin. Eksi 4 çarpı A çarpı C. Sıfırdan büyük olacak. A kare artı 2A artı 1. Şimdi eksinin eksinin çarpımı artı 4 kere 2 8, 8 kere 7 56 büyüktür 0. A kare artı 2A artı 57 büyüktür 0 olacak. Şimdi bir işlem hatası yapmadığımıza dikkat edelim. Eksi 4 çarpı A çarpı C. Peki güzel. Tamam. Delta'nın sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Yani bu garanti bir sonuç. Bunun sıfırdan küçük olduğunu bilmek için hani deltasını hesaplayalım. Kendi deltasını hesapla. Bak B kare eksi 4 çarpı A çarpı C 57. Delta sıfırdan küçük oluyor. Yani bu daima sağlanıyor. Baş katsayısı için. Değil mi? Her reel sayı için sağlanabilir o zaman. Bak ikili çözüm budur. Üçünde de olur. 3, 13 Edirne.
Köklü sayı deyince az önce taktiğini verdik artık kaçırmazsın umarım. X eksi 5 eşittir 2 çarpı kök x artı 3. Hemen gel. İki bilinmeyenleri zihninde kurcalama, yani şöyle bir şey var. Denklem varsa kökleri yerine yaz. Unutma bunu. Bir denklem varsa, hele köklü möklü bir şey varsa denklemde sonuçları bulduğun kökleri yerine yaz baba. Bu aklında bulunsun. Şimdi ben biliyorum ki derece çiftsi içerisi ne olması lazım? X artı 3 büyüktür 0. Yani x eksi 3'ten büyük olacak. Şıklarda eksi 3'ten küçük olan bir şey varsa elerdim o şıkkı. Tüh, yok. Eleyemiyorum bir şey. Şimdi iki tarafın karesini alayım. Şu yorumu da yapayım. Bunun sonucu sıfırdan küçük olamıyordu. İki katı da sıfırdan küçük olamaz. Bu da 0 ona eşit olduğu için küçük sıfırdan küçük olamaz. Sıfıra eşit veya daha büyük olacak. X 5'ten büyük olacak. Aha, bu gitti. Biri barındıran bunlar da gitti. Şimdi iki tarafın karesini al. X kare eksi 10x artı 25 eşittir. İki tarafın karesini alınca bunun karesini aldın gider. Bunun karesi de 4'tür. 4'ü dağıt yani. 4x artı 12. Hepsini bu tarafa at. X kare eksi 14x artı 13 eşittir 0. X eksi 1 çarpı x eksi 13 eşittir 0. X 1 ya da x 13 olacaktı. Bir de dedik 13'ü ver sağladığını göreceksin zaten. Ama 1 verdiğin zaman burası negatif oluyor. Çift dereceli bir terimin sonucu negatif olamaz. O zaman sadece 13 olduğu görülüyor. Bu elemelere dikkat. 14 Denizli. Yine bir denklemin köklerini evirip çevirmiş başka bir denklemin kökleri yapmış. Şimdi bu kökleri x1 ve x2 mi? Kökler toplamını bulayım. Eksi b bölü a'dan 6. Kökler çarpımı da c bölü a'dan 1. Şimdi yeni denklemin kökler toplamı nedir? Bunda bunu topluyormuşsun. Topla düzgün yaz. Yani şununla şunu toplayıp iki parantezinde yaz. Yanında da 1 artı 1'den 2 var. Şimdi kökler, bu kökler toplamıydı, yanlış yazmayalım. Şimdi kökler çarpımı biraz kıl. Neden? Şöyle yapalım. Şu aradaki V'yi kaldırayım. Hani bunda bunu çarpacaksın. Dağıt. Bunda bunu çarparsan 4x1 çarpı x2 artı 2x1. Sonra da 1'i dağıt. Artı x2 artı 1. Şimdi bunları bulacağız. Boşuna yukarıda o değerleri bulmadık. X1 artı x2'nin 6 olduğunu biliyorum. 2 kere 6 12, 1 daha 14. Şimdi x1 çarpı x2 1. Şimdi bu da x1 artı x2'nin 2 katı. X1 artı x2 2 katı, 6 idi 2 katı 12. 4 kere 1 4. 12 daha 16, 1 daha 17. Kökler toplamı ve kökler çarpımı bilinen bir denklemin yazılışı nasıldı? X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir 0 formasyonunda yazıyoruz biz bunu. Kökler toplamı 14, kökler çarpımı 17. Şu işaretlere dikkat etmezsen yanar. Şıklar zaten benziyor. X kare eksi 14x artı 17 eşittir 0. 15'te Adana.
Basitçe bir soru diğerlerine göre arkadaşlar. Hatta şöyle bir kritikte yanaşabiliriz. A bir gerçel sayı olmak üzere falan falan falan. X yerine A artı 1 yaz. Burada A görünüyor. A artı 1 yaz. A'yı dağıt. A kare artı A artı 4. Bu F A artı 1'de eşittir. 1 artı F1. Her yere 1 yazarsan A artı 4. F2 her X yerine 2 yazarsan A değil 2A artı 4. Bu eşitlikten A'yı bul diyor kısaca. Şimdi şöyle düşünelim. Hadi düzenleyelim ilk önce. A kare artı A artı 4. Burada da 3A artı 9 var. Hepsini bu tarafa at. A kare eksi 2A eksi 5 eşittir 0. Bir işlem hatası mı yaptık? A kare artı A artı 4. 1 artı A artı 4. 2 yazarsan 2 artı 4. A kare artı 4. 3A 4 8 9 yok. A kare eksi 2A eksi 5 eşittir 0. Bu kalsın böyle. Neyi soruyor? F A eksi 2'yi soruyor. Her gördüğün x gördüğün yere A eksi 2 yaz. Yapacağız. Yani A kare eksi 2A artı 4'ü soruyor bana. Baba bunu karşıya at. A kare eksi 2A 5'miş zaten. 4'ü de yanına koydum mu? Bak çakallığa illa A'yı buldurmayacak. A'dan bağlı, A'ya bağlı bir sonucu bulduracak. 16 Edirne. Bu denemede, bu testte bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.